Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nagihan. Şimdi sizlere yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün bana iPhone on bir almaya gidiyoruz. Evet, sonunda Allah'ım biriktirdiğim parayla sonunda iPhone on bir alabileceğim. Şimdi yani o da daha meçhul. Hala babam işte bankaya gitti. Onu bekliyorum şu an. Belki mağazada kalmadı. Ay inşallah kalmıştır. Uf. Neyse inşallah alacağım bugün. Bugün bana telefon almaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi babam parayı çekmiş. Gidiyoruz. Bakalım mağazada kaldıysa alacağız. Arkadaşlar şimdi aracımızı park ettik ama çok ses var burada. Gidiyoruz. Aa, geldik. Arkadaşlar geldik. Aa, burada burada şeyler. Ve geldik. Geldik geldik geldik. Mağazaya şey var ya, sırayla alıyorlar. Hmm, kuyruk var, gidip alacağız. Ben aldım sonunda. Siz şimdi diyeceksiniz ki <laughs> siz şimdi diyeceksiniz ki Nagihan üstün farklı falan filan diyeceksiniz. Zaten yer de farklı. Çünkü biz o gün cumartesi günü alamadık. Ondan sonra tekrar işte akşam tekrar Bağdat Caddesi'ne geldik. Dediler ki işte randevusuz almıyoruz. Ama dedi kadın hani alabilirim dedi. Ondan sonra biz dolar üzerinden alacaktık. Geçmiyormuş dolar. Ondan sonra işte rezervasyon yaptırmak dediğimde babaannem biraz hastaydı. Benim de fark ettiyseniz sesim böyle biraz değişik. Ondan sonra bugün geldik. Ben yüz yirmi sekiz gigabayt istiyordum normalde ama altmış dördünü bulduk. Aldım ben de çünkü yani geleceğinin garantisi yoktu. Eğer bana yetmeyeceğini düşünürsem sonra tekrar değiştiririm. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Of, o kadar çok çalıştım ki bunun için. Bunun için o kadar çok çalıştım ki.
İnşallah isteyen herkesin olur. Hmm, geldi. Ay. Geldi. Evet, şimdi açılma geldi. Bunu aldık. Yalnız yirmi wattlık hiçbir yerde şarj aleti bulunmuyor. O yüzden şarj aletini başka bir yerden aldım. Ve ayrıyeten kulaklığı var içinde. Bunları da ayrı aldım. Bunların hepsi ayrı satılıyor. Hmm. Evet, bunların hepsi ayrı satılıyor. Başlayalım açmaya. Aa, bu benim mi? Ay inanmıyorum. Kablosu. Beni artık ayrıca beş yüz lira masrafa soktular ya. Şimdi başka bir şey yok mu? Yok. Of, güzelliğine bakar mısınız ya? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Açayım ben bunu bir yandan. Bu şurada köşede kalsın. Kulaklığını açalım. Nasıl açılıyor ya? Hı hı hı. Kulaklığı neden netlemiyor? Ha. Aa, kılıf almışım. Kılıfı da getireyim. Şunu da açayım da. Biliyorsunuz artık değişti uçları böyle incecik. Bunu jelatinini açmayacağım. Çizilmesin şimdi. Kılıfını getirip geliyorum. Benim renklerden biri mor. O yüzden mor aldım. Hmm. Okay.
Türkçe. Türkiye. Evet, şimdi etkinleştiriliyormuş. Nasıl çıkıyor kameranın acaba? Şu an burada ışık çok az. Işık taktım ama. Neyse ben size bu sırada arkasını göstereyim. Of, çok güzel değil mi? Bir dakika, netlemiyor. Çok güzel oldu ya. Bir şey söyleyeyim mi? Beyaz yani. Lila değil, beyaz yani. Çok güzel kurdum sonunda. Niye kapandı? Hmm, açıldı. Ben bunu şimdi şarja takayım. Ondan sonra bakarım geri kalanına.
Arkadaşlar ben bu videoyu bitirmemişim. Şimdi editlerken fark ettim. Ee, bu videomu çektikten sonra ben hastaneye gittim. İşte P C R verdim. Kötü oldum. Ondan sonra pozitif çıktı. on dört gün boyunca karantinadayım. Ee, onun için aşağı çekmemi istediğiniz videolar varsa yazın. Eğer iyi olursam çekeceğim. on dört gün boyunca evdeyim sonuçta. Yani illaki canım sıkılacak. Onun için çekeceğim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Korona olmayın. Küçükler şey atlatıyor diye bir şey yok. Hafif atlatıyor bir şey yok. Gayet ağır atlatıyorum. Sabahtan beri yatıyorum yatakta. Sadece yemek yemeye ve lavaboya gidiyorum, o kadar. Gerçekten hiç halim yok. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda.